Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Pantolonu parça pinçik etmişsin Ece.
Çünkü sen bunu bana etek yapacaksın.
<laughs> Bakalım nasıl olacak.
Geri dönüştüreceğiz.
Geri dönüştüreceğiz.
İleri dönüştüreceğiz.
İleri. <laughs> Kot pantolonu ileri dönüştürüp etek yapacağız biz. Sonra da sizle paylaşacağız sonucu.
Adım adım eteğe doğru.
Adım adım eteğe doğru. Bunun rengi de çok güzelmiş.
Bence de. Hala benim eteğime ne zaman sıra gelecek?
Dur Egemen'in şortunu bir tamir edeyim. Ondan sonra senin eteğini yapacağım.
Tamam, bekliyorum o zaman. Halacığım, benim eteğime geçmişsin.
Evet, senin eteğine geçtim. Senin eteğini bitireyim. Sonra sen bunu giy.
Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz ve ben heyecanlanıyorum.
Oo, <laughs> ben de heyecanlanıyorum. İnan çıkacak sonuçtan ben de heyecanlanıyorum.
Bence çok güzel olacak.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.